Kocaeli Gebze Teknik Üniversitesi'nde robotik teknoloji günleri yapıldı. Öğrenciler etkinlikte otomasyon sektörünü yakından tanıma imkanı buldu.
Merak uyandıran robotlar, eğlenceli uygulamalar. Robot dünyasındaki güncel gelişmeler ve sektördeki kariyer fırsatları. Kocaeli Gebze Teknik Üniversitesi'nde Robotik Teknoloji Günleri düzenlendi.
Böyle mühendislikleri görmek insanda hem ilham veriyor hem de yaratıcı olmaya daha çok itiyor.
Gebze Teknik Üniversitesi Teknoloji Günlerinde öğrenciler standları gezerken sistemleri deneyimleme imkanlarına da sahip oldular. İşte burada gazaltı kaynağının nasıl yapıldığını sanal bir ortamda uyguluyorlar.
Öğrenciler çok eksenli robotları inceleyerek deneyimledi. Sektörde önde gelen firma ve kişileri tanıma imkanı buldu.
Arkadaşlarımızın kariyer hedeflerinde de nerede çalışabileceklerinin, aynı zamanda nerede çalışamayacaklarını da görebilmesini ve bu bilince erişebilmelerini sağlamak.
Bu yıl üçüncüsü düzenlenen robotik teknoloji günlerine araştırmacılar ve liselilerin de ilgisi yoğun oldu.